Osmanlı'da eşcinsellik var diyorsunuz. Ben şimdi yarın çocuğuma bizim dedelerimiz eşcinsel miydi diyeceğim. Tarih sizi kara sayfalara yazar. Osmanlı sapına kadar erkekti. Sanki biz Osmanlı bilmem neydi dedik. Allah Allah. Beyefendi, bugünkü toplum neyse Osmanlı toplumu da oydu. Irk aynıdır, gen aynıdır.
Dil aynıdır.
Toprak aynıdır, dil aynıdır. Bugün ne varsa o zaman da o vardı. Siz bugünkü topluma eşcinsel toplum mu diyorsunuz? Hayır. Eşcinseller vardır diyoruz. Hiçbir zaman Osmanlı eşcinseldi demedim. Lütfen lafı bir tarafından anlamayın. Bugün ne varsa o zaman da vardı diyorum. Bunu söylediğim bu. Bu da utanılacak bir şey değil. Yani tarih yüceltmekten ibaret değildir, gerçeği söylemektir. Bugün ne varsa o zaman da o vardı. Sadece o devirde diyorum, bu işi açık açık söylemek şimdiki kadar kapalı değildi. Söylemek ayrı bir şeydir. Ee, yaşamak, o işi icra etmek ayrı bir şeydir.
Yaşamak.
Eskilerin bir sözü vardı. Bu iş galiba da alada bu heriflerin sadece dilinde. Çünkü bazı metinler o kadar e, serbest yazılmıştır ki anlaşılıyor artık hayali. Öyle bir şeyin ister eşcinsel ister, ister heteroseksüel olsun. Hiçbir şekilde böyle bir şeyi uygulamanın imkanı olmaz. Şimdi Kama Sutra'yı düşünün. O Kama Sutra'yı nerede uygulayacaksınız o şeyleri?
O pozisyonları.
Efendim o şeyleri nerede uygulayacaksınız? Ve bizde de var onlar Bahname adı altında. Adam onu okumuş, yazmış, hayalinden koymuş. Aynı şey bunlarda da var. Eşcinsel toplumda demiyorum. Eşcinsel edebiyat örnekleri çoktur diyorum. İkisi çok farklı şey. Elma ile armutu karıştırmayın. Ve bunlar da utanılacak şeyler değil. Hayalin genişliğini gösteriyor aynı zamanda. Yani kalkıp Kanuni eşcinsel miydi, Fatih eşcinsel miydi? Bir de biliyorum diyor. Sanki şeyde o Enderun'da odadaydı, muma da püf diyen oydu. Allah Allah.
Ya Kanuni, şimdi Kanuni dönemi hakkında yazın.
Kanuni, hele Kanuni. Öyle bir aşık ki
Öyle inanılmaz.
Hürrem'e.
Hürre Hürrem'e.
Hürrem gözünü oyar.
Halil Hoca ne kadar güzel okumuştu. Hürrem'e yazdığı.
Ya şeyin o şey yapıyorlar tabii şimdi bu e, Nedim ve Içoğlan'ın müessesesini bilmediklerinden o tür hizmet eden insanlar var. Bunlar padişahın en yakınları, sohbet arkadaşları. Zamanla yükseliyorlar. İbrahim Paşa da öyle Pargalı bir Rum. Ama çok zeki bir adam yani çok akıllı. Zaten
Şimdi Osmanlı'da homo olmaz adı bile haşinliği, erkekliği andırıyor. Bir homomuz eksikti. Bu kitap nerede yazıldı? Japon İmparatorluğu'nda mı efendim? Allah Allah. Bugün ne varsa o zaman da aynıdır. Tekrar söyleyeyim. Toplum aynı toplumdur.
Kılık kıyafet değişti. Dil bile aynıdır. Şunu okusam bugünün sokak dilidir.
Affedersiniz ama bu kadar homofobik olununca e, insan ister istemez e, kendi korkularını sorgulamaya başlıyor.
Niye?
Bu kadar homofobik olursa belki, belki de gizli eşcinseldir.
Efendim şimdi diyorlar ki Kanuni'ye kızdınız Kanuni eşcinsel mi diyene. Ama siz de birçok şey söylediniz, yanlarında mıydınız? Efendim şu eşcinseldi diye bir şey demedim. Örneğini veriyorum, edebiyatından bahsediyorum burada.
O fiili bir durumu söylüyor. Yani böyle bir şey var bilim. Ya şimdi Kanuni dönemi hakkında ben teferruata girmeyeyim dedim. üç dört tane önemli kitap var. Bir Bostan'ın Süleyman-Namesi var Kazasker'in. Celil Ala Ali'nin Ali'nin Künhül Ahbarı var. Ee, Celalzade'nin Tabakatül Memali'yi var. Yani böyle üç dört tane büyük kitap var. Bunun yanı sıra bazı ufak Süleyman-Nameler var.
Hı.
Yani onlardan biz biliyoruz ilişkilerini. Makbul İbrahim Paşa'nın nasıl öldürüldüğünü, önce makbulken sonra maktul olduğunu. Şey de enteresan, aklıma şey geldi.
Şimdi bak bizde şöyle kötü bir adet var. E, yabancının birisi alıyor bu bizdeki parlak isimleri, yani e, önemli isimleri, tantanalı isimleri roman yapıyor.
Hmm.
O romanda hayalinden her işi yaptırıyor bunlar. Ve bu Türkiye'de tercüme edildiği vakit
Öyle biliyoruz sonra. Tarih oluyor.
Kıyamet koptu.
bu roman, hayır tarih kitabı zannediliyor.
Evet. Ama şey şurada şimdi
Bu şey,
Oryantalist fantazilerin e, bir şekilde tarih
hmm.
evet.
olması.
Ya o haremle ilgili Batılıların anlattığı zaten yere göğe sığmıyor ki. Adamlar neler anlatıyorlar yani.
Hiçbir şey görmeden.
Hamamda bir tabii görme ihtimalleri de yok. Ve şey doğru ama bu enteresan, son zamanlarda bu tür e, Batı'dan çok kitap çevrildi. Tarih, roman. Ve işin enteresan onlar Avrupa'da satmadı.
Hı hı.
Türkiye'de daha çok sattı.
Tabii canım, tabii tabii.
<laughs> Yani böyle sultanlar üzerine, paşalar üzerine vesaireler üzerine.
Seraglio bilmem ne.
En son soru Yıldırım Beyazıt eşcinsel.
<laughs>
Allah Allah.
Sırayla gidelim. <laughs>
Allah Allah. Evet.
Yani bu dediğiniz gibi etkili, o bizde şey çok etkiler ama bakın. E, romanlardan öğrenilen bilgiler e, tarihi bilgi gibi zannediliyor ve mesela Tolstoy gibi e, uğraşılarak yazılmıyor.
Onu söylüyorum, evet.
Mesela adam Tolstoy Borodino Muharebesi'ne, yani e, Napolyon'un Rusya'ya yürüyor.
Tabii canım.
Orada meşhur muharebeyi on beş gün savaş sahra meydanında gezmiş. Yani o savaş ve barışta. Yani orayı anlatmak için. Şimdi bizde, bizde de bazı romancılarımız var ya, hemen bir şey oluyor. Bu işte romancının hayalidir, bilmem nedir. Ya hayaldir de biraz araştırma yap. Üzerine sen hayalini yükle. Yani biraz zahmete gir. O, o yapılmıyor.
Tarihi roman yazıyorsun şayet.
Ve e, şeyler çok kötü özellikle dediğiniz gibi bu çeviri romanlar tamamen hayali dünyayı alıyor. Bir de kendi mantık dairesinde düşündüğü için. Ondan sonra işte İbrahim Paşa, şu, Padi, Kanuni, öbürü bilmem ne.
Ya işte tam ucuz oryantalist işler.
Böyle şey yapılıyor.
Konuşmaya bile değmez.
Ee, ve